Merhabalar arkadaşlar, M L P Rocks kanalına hoş geldiniz. Ben Rainbow Dash, ben de Rarity. Arkadaşlar bu sefer videoda yanlış olursa kesinlikle özür diliyorum. Çünkü videoda sürekli yanlış oldu ve bu galiba aynı videoyu beşinci çekişimiz. Belki biraz daha fazladır, bilmiyorum. Ee, sorun olursa kusura bakmayın ama yeni video çekemem. Çünkü paketi açacağım artık, o kesin. Evet arkadaşlar. Evet, e, tabii ki de yılbaşı hediyelerimizden açıyoruz. Yılbaşı hediyemiz yine anneden geldi. Ben annenin arkadaşından, tabii ki ben de anneden. Yani o şekilde geldik hediye olarak. Rosa. Arkadaşlar. Evet. E, şimdi ki anne hediyemize geliyoruz ve tan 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 tan. Princess Twilight Sparkle ve arabası. Evet arkadaşlar. Şu şekilde kenarlardan kesiyoruz. Size yöntemi göstermiştim. Alttan, kenardan ve kolayca çıkarabilirsiniz. Hatta kanıtlamak için tekrardan yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bunu geri yerine koymak da açmak kadar kolay. Ee, şimdi ben kenarları tabii ki de açtım. Bu şekilde açtık. Artık geri dönüşü yok. üç. Evet arkadaşlar, kuzenim geldi ve kuzenim de tabii ki anne tarafından kuzenim de biraz küçük olduğu için çok ses çıkartıyor. Daha fazla video çekmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir arabamız var. Twilight'ı da içinden çıkaralım. Bunun kapısı açılıyor değil mi? Açılıyordu değil mi? Ha, şurada lastik varmış. Arkadaşlar lastiği de çıkaralım. Evet arkadaşlar, bir de tanıtım videosu çekerken o hızlı açma biçimi çok iyi oluyor. Çünkü hani video tanıtanlar var bununla ilgili. O videoyu tanıtırken çok güzel oluyor. Hem sorun yaşamamış oluyorsun. Geri yerine de koyabiliyorsun. Bunun yaylı kapısı var galiba. Çünkü kapanıyor hemen de heh, çıktı. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Ay, ben de bu tacın aynısından var arkadaşlar. Bakayım ben o taca. Benim bir tane arkadaşım vermişti o tacı.
Ee, çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi. Çok severim arkadaşımı. Tamam, şaka yapıyorum, o benim kuzenim. Kuzenim verdi bana o tacı. Ee, o da küçük. Yani ben kuzenlerden baba tarafında e, en büyük ikinciyim. Ama benim hakkımda fazla bilgi vermemem gerekir ama yine de biraz verebilirim. Baba tarafından ikinciyim işte arkadaşlar. Anne tarafından baya baya küçüğüm ama anne tarafından benden küçük olan da çok kişi var. Evet arkadaşlar. Ee, şu içindeki şeyi de çıkarayım. Bunun içinde lastik olduğu için ee, böyle sürekli kapanıyormuş. Normalde öyle değilmiş arkadaşlar. Çok güzel vallahi, ben babamla annemin hediyesini en çok beğendim ama bir sonraki hediyelerde şu ana kadar tanıttıklarımdan en çok beğendiklerim onlar. Ee, ama bir sonraki videolarda daha çok beğendiklerim de olabilir, olmayabilir. Buna tam olarak emin olamam. Hadi kızlar gelin binelim. Babam bana işte Pinkie Pie'nin helikopterini aldı. Ben binerim. Kızlar bensiz olur mu hiç? Evet arkadaşlar, içine tam üç pony sığabiliyor arkadaşlar. Tabii biraz sıkıştırmanız gerekiyor ama filmlerde böyle hoş olabilir belki. Şu şekilde görürsünüz falan işte. Evet. Um, arabanın ön tarafında da bir tane pony oturma yeri var. Şurada şu şekilde yan koyuyoruz ponileri. Şöyle. Arabayı süren kişi galiba bu. En öne geçen. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz diyelim de en önemli şeyi tanıtmayı unuttuk. Ee, onun içinden tabii ki de bana gelen bir hediye daha gibi, yani annemden gelen öbür hediye gibi de içinden güzel mi güzel minik elementler.
Evet arkadaşlar, elementlerimizi gösterelim. Burada bir tarçınımız var. Bir tane sarı Twilight'ın sevimli işareti var. Bir tane mor Twilight'ın sevimli işareti var. Bir de Twilight'ın sevimli işaretindeki renginde, yani böyle koyu pembe mora çalan bir renk. Tabii ki kamerada biraz pembe görünüyor ama rengi biraz daha koyu arkadaşlar. Böyle bir kitap, küçük not defteri gibi. Ben bunu not defteri olarak falan kullanırım. Rainbow Dash'imizin kanatlarından çıkanlar da var. Arkadaşlar bir de bunların hepsini her bir yere takabiliyorsunuz. Bu koleksiyondan olanlara. Bu da Cutie Mark Magic serisinden. Cutie Mark Magic serisi benim için en göz alıcı olanlardan biri. Çünkü çok hoş bir seri. En ilginç şeyler onda oluyor. Hmm, işte yani en sevdiğim seri o diyeyim ben. Böyle bu şekilde ve uçlarına taktım. Belki de buralara da takabilirim. Neden olmasına? Çok güzel ya. Bayıldım şuna. Başka nerede takma yeri var? Bak şuraları da takabiliriz. Arkadaşlar <laughs> bende birkaç tane şey, bende bir tane daha var ama Honey Race'in e, koskocaman oyuncak kutusunda aramak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Twilight'ımız da arkaya binsin. Rarity'miz de arkaya binsin. Rainbow Dash'imiz de arabamızı kullansın. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Vid- videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer beğenmediyseniz bize yorumlarda yazın. Biz de hatalarımıza göre bir daha yapmamaya çalışalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.